Evet çocuklar, hoş geldiniz. Bugünkü toplantımızın e, konusu manifesto. Manifesto projemizle ilgili sloganımız diyebiliriz. Projemize başlamadan önce size kendimi tanıtayım. İsmim Bengü Özkaya, matematik öğretmeniyim. Mersin Erdemli Akdeniz Ortaokulu'nda çalışıyorum. on öğrencimle birlikte bu projeye katıldık. Projemizin ismini biliyorsunuz. I am Tomorrow with Blue. Türkçesi maviyle yarına varım. Bu projemizdeki bugün toplanma nedenimiz e, proje sonu manifesto cümlesi. Şimdi öncelikle projemizi size biraz hatırlatmak istiyorum. Amacımızı. Projedeki hedefimiz deniz ekosistemini koruyarak temiz çevre bilinciyle destekli alışkanlık ve farkındalık haline getirerek denizlerimizin nesiller boyu canlı ve temiz kalmasını sağlamaktır. Evet, projemizin amacı deniz ve canlıları tanımak, denizlerin çevresini en, kirlenmesini engellemek adına farkındalık oluşturmak ve katkıda bulunmak. Temiz çevre bilinciyle hareket eden öğrenciler, veliler, vatandaşlar olması, oluşmasını sağlayarak özelden genele genişleyen proje öğrencilerinden okulumuza ve velilerimize, okulumuzdan ilçemizdeki diğer okullara ve tüm ilçeye, tüm ile eğitimlik aracıyla katkıda bulunmalarını sağlamak. Evet, şimdi projemizin sonuna geldik. Dört aydır aslında biz sizinle birlikte çalışıyoruz. Okulumuzdaki tüm çocuklar, çocuklarımızın yaygınlaştırma çalışmaları ile velilerimizin, ilçe sakinlerimizin denizlerin sürdürülebilirliği konusunda farkındalık oluşturarak bilinçlenmesini ve bu bilinçle denizlerimizin temizliğini sağlamaktır. Şimdi dokuzuncu grup öğrencilerimiz bunlar. Belinay, Birkan, Öznur Melek, Sümeyye, Masal, Erol, Da, Meriç ve Belinay. Şimdi öncelikle manifesto nedir? Bilen var mı? Ekranımda yazıyor ama. Manifesto yeni kurulmuş bir oluşumun savlarını beyan etmek için maddeler halinde yazılabilen açıklama metnidir. Şimdi birkaç ben örnek vereceğim. Sonra hepinizden birer tane cümle isteyeceğim çocuklar. Şimdi örnek manifesto cümlesi. Denizler bizim misafirimizdir. Bu bir manifesto olur mu? Evet, olur. Denizlerimizin maviliğini ve evet özgürlüklerimizin sınırlarını belirler.
Olur.
Şimdi biz bu hafta içi kendi okulumda öğrencilerim, öğrencilerimle sohbet bölümüne manifesto cümlelerimizi yazdık. Şimdi sizden birer örnek istiyorum manifesto cümlesi. Verebilir misiniz?
Söyleyeyim mi hocam?
Evet, söyle Birkancığım.
Ee, dalgaların sesi yankılanırken mavi ve yeşili korumak hepimizin görevi.
Çok güzel. Dalgaların sesi yayılırken mavi ve yeşili korumak hepimizin görevi. Harikasın. Evet. Meriç, sen verebilir misin?
Deniz üzerinde balıklar uçar, ba- balıklar plastikten kaçarken sen evde yatma.
Çok güzel. Bir daha tekrarlar mısın? Sen.
Balıklar plastikleri yerken sen evde boş boşuna bekleme.
Evet, çok güzel. Belinay'cığım sen verebilir misin?
Bu, bu projeden sonra denize çöp atmayacağım ve atanları uyaracağım.
Evet. Bu top, e, bu projeden sonra denize çöp atmayacağım ve denizleri koruyacağım. Çocuklar biz Mersin'de yaşıyoruz. Mersin deniz kenarında. Denize sıfır bir e, ilçe. E, şu an deniz kenarlarında çok fazla deniz anaları var. Deniz anası ölüleri kıyıları, kıyıları işgal etmek, etmiş durumda. Çok fazla müsilaj sorunu var. Belki de bu yaz denize giremeyeceğiz bile. O yüzden denizleri nasıl, ne kadar önemli olduğunu korumamız gerektiğini anlıyoruz. Şimdi projemizde yaptığımız bazı çalışmalar hatırlayalım. Nesli tükenmekte olan canlıları gördük değil mi? Hatta bununla ilgili animasyon çalışmamız oldu. Bir toplantımız oldu. Hatta bu toplantı moderatörlüğünü ben yapmıştım. İstilacı türlerden bahsettik. Örneğin en popüler istilacı türümüz nedir? Balon balığı. Nesli tükenmekte olan canlılar, örneğin Akdeniz foku. Maalesef karette karetteler. Mersin e, bölge olarak karette karettelerin yuvalama alanı çocuklar. Ama nesli tükenmekte o, o. Deniz canlılarını tanıyoruz etkinliklerimiz oldu. Siz okulda etkinlikler yapmışsınız. Biz örneğin e, farklı materyallere e, deniz canlılarını çizerek boyadık. Kodlama etkinliği yaptık. Tehlike altındaki deniz canlılarını gördük. Evet, projemizin sonuna geldik. Şimdi sizden isteğim, form kısmını size göstereceğim E S E P'ten. Oraya cümlelerinizi yazmanız. E S E P'e giriyorum. Evet, görüyorsunuz değil mi? Siz E S E P Pupil şifrenizle form kısmında,
Hocam bir daha şey yapmanız lazım, paylaşmanız lazım. Şu an gözükmüyor.
tamam paylaşıyorum. Tamam canım, paylaşıyorum. Şu an geldim ekranı.
Geldi hocam.
Evet, form kısmını görüyorsunuz şurada. Aşağıda bakın Bengü Özkaya Akdeniz Ortaokulu Karışık Ülke Takımları dokuzuncu Grup Manifesto Cümle Etkinliği. Hatta az önce inceledim, bir arkadaşınız yazmış. Hassa Ortaokulu'ndan Elif Belinay yazmış. Başkalarının denizleri kirletmesini, kirletmesini önlemeye çalışacağım. Sizden isteğim toplantıdan sonra buraya manifesto cümlelerinizi yazmanız. Şimdi e, projemizle ilgili biraz hatırlatma yapmak istiyorum size. Neler gördük? Biraz tekrar ettim ama sayfalardan. Burada öğrenci tanıtım videoları hazırladık. Biz siz de hazırladınız değil mi? Momentcam'da.
Hazırladık hocam.
Evet, Momentcam'da. Çok eğlenceliydi. Biz çok eğlendik.
Evet,
Evet. Ee, ondan sonra proje logo yarışması oldu.
biz de çok eğlendik.
Bir logolarımızı hazırladık. Afişlerimizi hazırladık. Kelime bulutu çalışmaları yaptık. Çok güzel şeyler çıktı ortaya. Ocak ayında Evet. Bakın burada sizin yaptığınız kelime bulutları okulların. Hepsi çok güzel. Şu yenge çok güzelmiş. Çok güzel bir etkinlikti. Ocak ayında neler yaptık? Şöyle bir hatırlayalım. Denizlerimizi tanıyoruz etkinliğimiz olmuş. Logo afiş çalışmalarımız. Pixton avatar sınıflarını yaparken biz çok eğlendik. Bakalım neler çıkmış. Bakın her okulun var. Bu bizim okulumuz. Birkan seninki hangisiydi? Hangi okuldan katılıyorsun?
Semih Altun'dan Ortaokul hocam.
Semih Altınkan Ortaokulu. Bak burada. Bu da sizinkiymiş. Hangisisin Birkan sen?
Ee, burada gözükmüyorum hocam. Ben biraz sonra katılmıştım da eklemeyi unutmuş olabilirler.
Olabilir. Güzel olmuş ama. Örneğin Şubat ayında neler yaptık? Deniz canlıları tanıyoruz okulu. Deniz canlıları sanatsal okul etkinlikleri yaptık. Tabaklar boyadık, kodlama çalışmaları yaptık. İstilacı türler toplantımız olmuştu. Hatırlarsanız bakın şunları hatırlayalım. Semih Altınkan neler yapmış? Deniz canlıları seramik atölyesi yapmışsınız. İstilacı türler toplantısı çok e, faydalı geçmişti benim adıma. Mert Gökalp katılmıştı. Hatırlıyorsanız belgesel izlemiştik. <clears throat> E-güvenlik günü çalışmalarımız oldu. Dijital ayak izi hesapladık. Bunda biz e, çok bilgilenmiştim ben bunda. İnternette geçirdiğimiz süreye göre dijital ayak izimizi hesaplamıştık bazı sorularla. Bakın burada hepinizin var. Tek tek girmiş yapmışız. Evet, Mart ayında projemizin sonuna doğru geldik de bu ay nesli tükenmekte olan deniz canlıları ile ilgili ayraçlar yaptık. Biz ay yaptığımız Akdeniz Ortaokulu olarak yaptığımız ayraçları Sema Altunkan'a gönderdik. Sema Altunkan da bize gönderdi. Marşkaniçka video, Marşkaniçka hazırladık ve deniz kitap ayraçlarımıza taktık çocuklar. Dünya Su Günü'nü kutladık. yirmi iki Mart. Kodlama çalışmaları, resim çalışmalarımız oldu ve projemizin sonuna geldik şimdi. Denizlerden gelen e, lezzetler etkinliği altında balık pişirdik. Biz lagos ve mercan pişirdik. Sizin okullarınız neler yaptı?
Hocam biz çimçim yaptık.
Çimçim nedir?
Karides oluyormuş.
Ha, ilk defa duydum. Diğerleri? Nilüfer Hatun siz ne yaptınız?
Hatırlamıyorum şu an.
Ee, Iğdır, Meriç, hamsi mi yapmıştınız siz?
Evet hocam, biz hamsi yaptık.
Karadeniz değil mi? Evet. <clears throat> Kastamonu. Kardeş okul ziyaretlerimiz oldu çocuklar. Biz Milli Eğitim'e gittik çocuklar arkadaşlarınızla. Orada e, Milli Eğitim Müdürü ve Şube Müdürleriyle röportaj yaptık. Projemizi değerlendirmelerini istedik. Kardeş okul ziyaretlerimiz oldu. Bakın burada. Biz on beş Temmuz Ortaokulu'nu ziyaret edip orada projemizi tanıttık. Hatta burada bakın Hazel Hocam, Nilüfer Hatun, Belinay senin öğretmenin değil mi? Evet, bakın buraya öğretmeniniz girdi. Siz de yüz yirmi, yüz yirmi beşinci yıl ortaokuluna gitmişsiniz. Meriç, siz de Iğdır Çok Programlı Lisesi'ne gitmişsiniz projenizi tanıtmak için.
Aynen.
Sizler de gittiniz mi?
Evet.
Evet, şimdi son etkinliğimiz olarak da Karışık Ülke Takımları manifesto hazırlamaydı. Bugünkü toplantımın amacı buydu. Sizi fazla sıkmayacağım. Katıldığınız için teşekkür ederim. Bana sormak istediğiniz bir şey var mı? Tanıştığımıza çok memnun oldum. Katıldığınız için, bana değer verdiğiniz için teşekkür ediyorum çocuklar. Paylaşımı durdur.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Evet, paylaşımı durdurdum. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum size.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Çok önemli bir şeyi ele geçirmemize yardım edeceksin. Bunu yaparsan seni bırakırız.